Bu videoda Vlad ve Niki'nin yaratılmasına yardımcı olan ürünler yer almaktadır.
Arabaları boyayalım. Hadi başlayalım. İyi görünüyor. Sonraki. Üçüncüyü boyayalım. Bu arabayı çok beğendim.
La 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 la. Vay! Vlad bak bende ne var?
Vay canına. Hadi boyayalım.
Vay canına.
Benim sıram. Vay canına. Güzel.
Okay.
La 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 la. Bu ne? Oh! Bu nedir?
Birlikte arabaları boyuyoruz.
Daha iyi bir fikrim var. Hadi gidelim. Yuhu! Anne uyan. Ah tamam. Ua. Yuhu, hadi gidelim. Güzel. Harika. Hadi. Güzel. Hadi gidelim. Dondurma. Evet. Ha ha.
Güzel.
Hadi.
Vay canına.
Ne? Bu benim için.
Hı hı.
Evet, bu güzel. Pizzayı çok severim.
Oh yeah.
Çok hızlı.
Hadi anne.
Yapamam, çok ağır.
Ebeveynler, hadi birlikte vlad and niki nokta com'da alışverişe gidelim. Harika tişörtler, battaniyeler, maskeler ve içecek kapları. Siz de Vlad ve Niki gibi havalı olabilirsiniz.
Bu videoda Vlad ve Niki'nin yaratılmasına yardımcı olan ürünler yer almaktadır.